Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalıma, videoma hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Ee, bugün sizlerle birlikte burçları element element, grup grup incelerken e, İkizler, Kova, Terazi burçlarını içeren e, hava grubu arkadaşların aşk hayatı ve ilişki hayatları üzerine odaklandığım bir yorum yapmak istiyorum. Ee, özellikle burcunuz İkizler, Kova, Terazi ise ya da aklınızdaki kişilerin burcu İkizler, Kova, Terazi ise veya yükselen ay burçlarınız belki İkizler, Kova, Terazi ise tamamen sizlere yönelik, e, sizlere çok çok uygun bir açılım yapabilecek olduğumuzu düşünüyorum. E, sizlerden tek ricam odaklanmanız olacak. E, zaten odaklandığınız sürece en doğru etkileri alacağız diye düşünüyorum. Unutmayalım, bu bir kolektif açılım. Hani daha detaylı, net tarihle kendinize özel yorumlar için zaten Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz demek istiyorum. Şöyle kartlarımızı açalım. Bakalım neler göreceğiz. Güneş kartı, çok olumlu bir başlangıç yaptık. Tarot'un en olumlu kartıdır. Güneş kartıyla başlıyoruz. Tılsım yedilisi, Kılıç Kraliçesi ve Dünya kartı. Şimdi burada açık bir şekilde söyleyebilirim ki bence gerçekten üzerine çalıştığınız, hamle yaptığınız, mesai harcadığınız ve gerçekleşmesini istediğiniz bir dileğiniz, aşkla alakalı umut ettiğiniz bir durum olduğunu çok net bir şekilde görüyorum. Hatta bu durum ya da bir kişidir, sizi çok fazla düşündürüyor ve burada direkt olarak İkizler, Kova, Terazi burcu kişileri veren, İkizler, Kova, Terazi etkili kişileri veren Kılıç Kraliçesi ve Tılsım Yedilisi gerçekten bir şeyleri aşk anlamında çok kalpten, çok böyle yürekten istediğinizi ve sanki birini ya da bir şeyleri ciddi manada niyet ettiğinizi, kalbinizden geçirmekte olduğunuzu bizlere gösteriyor sevgili hava elementi taşıyan hava grubu arkadaşlarım. Burada baktığımda özellikle dünya kartı şunu söylüyor. Sizin için aslında bu dileğinizle alakalı bu güzel günlerde, enerjisi yüksek günlerde tılsım yedilisiyle de birlikte çok fazla düşünmenize ya da çok fazla artık üzerinde takılıp e, anlamadıklarınızı, dengesizlikleri, belirsizlikleri, arada kalmışlıkları e, çok fazla kafaya takmanıza gerek kalmadan artık son derece net ve dünya kartı ile birlikte bir tamamlanma, artık tamam oldu veya artık istediğim şekilde bir şeyler olması gereken yere geldi. Ben artık almam gereken mesajı aldım, başlamam gereken ilişkiye, enerjiye başladım ve o istediğim adım geldi diyeceğiniz. Artık kafanızdaki tüm belirsizliklerin, tüm ikilemlerin bitecek olduğu ve artık daha ziyade aşk hayatınızda denge, mutluluk ve artık dileğinizin kabul olmasıyla birlikte kendinizi daha önce hissetmediğiniz kadar ya da herhangi bir şekilde daha önce e, kendinizi hiç olmadığı kadar e, böyle tatmin olmuş hissedeceğiniz, mutlu olmuş hissedeceğiniz dönemlerin kapıda olduğunu belirtmek istiyorum sevgili e, ikizler, kova, terazi etkili arkadaşlarım. Yani burada dünya kartı, kafanızda ne varsa artık onun tamamlanma yaşayacağını, bir tamamına erme, tekamül sürecinin artık tamamına ereceğini ve bu sürecin sizin hayrınıza sonuçlanacak olduğunu gösteriyor. Kılıç dörtlüsü, para ası kartı, aşıklar kartı ve kılıç kralı. Yine aslında ikizler, kova, terazi etkisini verir. Burada şunu söyleyeyim, çok net bir şekilde sizin ruh eşiniz zaten belirlenmiş. Yani burada ruh eşiniz olan o kişiyle bence artık aşıklar kartı ve para ası ile birlikte zaten üzerinize düşeni yaptığınız için ve evrene vermeniz gereken enerjiyi en doğru, en efektif, en etkili şekilde verdiğiniz için sevgili ikizler, kova, terazi etkili arkadaşlarım, biraz daha enerjinizin yükseleceği ve biraz daha artık ruh eşidir, ikiz alevdir, bu tarz kadersel bağlantıya sahip olduğunuz kişi ki çok e, birçoğunuzun da bildiğini düşünüyorum, çok emin olduğunu düşünüyorum. Bu kişiyle alakalı somut adımların atılacağını ve artık böyle gerçekten bu somut adımlar neticesinde sıkıntıların, belirsizliklerin bitip hayatımın aşkını aldım diyeceğiniz dönemler geliyor ve e, kılıç dörtlüsüyle şu çok özeldir. E, düşündünüz, çaba verdiniz, emek gösterdiniz, birçok belki hani olumlu, olumsuz, kah olumlu, kah olumsuz e, dönem, düşünce, enerji, bunların hepsini tecrübe yaşadınız. Ama artık e, kılıç dörtlüsü şunun güzelliğini vurgular. Adımlar gelecek, birçok şey yaşanacak, bazı hamleler yapılacak ve aşk anlamında çok mutlu olacaksınız ama sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Çünkü artık bir şeylerin e, tam anlamıyla böyle size geldiği ve özellikle aşıklar kartı ya da kılıç kralı gibi kartlarla birlikte hayatınızın kontrolünü tam anlamıyla ele aldığınız o ilişkide artık ben istediğim düzene eriştim, çok mutluyum dönemlerine geçiş yapacak olduğunuz e, dönemler kapıda diye düşünüyorum. Yani ruh eşinizden, ikiz alev bağlantısı sahibi olduğunuz kişiden çok somut adımlar gelmesi sonucu ben e, bu yaz aylarına kadar artık gerçekten aşk anlamında kalbinizden, gönlünüzden e, ne geçiyorsa hepsinin daha da fazlasını, hepsinin kat ve kat daha da iyisini yaşama ihtimaliniz e, söz konusu olacak diye düşünüyorum. Sevgili ikizler, kova, terazi etkili arkadaşlarım. Kılıç onlusu, Tılsım üçlüsü, değnek sekizlisi ve değnek yedilisi. Şimdi arkadaşlar burada ilişkilerinizle alakalı geçmişte olabilir, şu anda olabilir. Ee, bir kere sizin dikkat etmeniz gereken şey üçüncül kişiler. Bu tabii ki e, farklı bir kadın, farklı bir erkek, aranıza giren kişiler olabilir e, veya olmuş geçmişte de olabilir ama ailedir, arkadaşlardır, çevredir. Bunlar da üçüncü kişilerdir ve burada aslında kartlar size şunu söylüyor. Sizin sıkıntı yaşamış olabileceğiniz alanlar ya da bu kadar mutluluk, bu kadar güzellik içerisinde e, sıkıntı e, yaşamanıza sebebiyet belki de önümüzdeki kısa süreçte verebilecek şey, savaş vermenize sebebiyet verebilecek tek şey üçüncü kişiler ve üçüncü durumlar. Bu yüzden kartlar şunu söylüyor. E, üçüncü kişiler ve üçüncü durumlarla alakalı belki kendi çevrenizdeki insanlar enerjisel anlamda sizi her alanda olduğu gibi aşk anlamında da düşürüyor. Bunu da düşünmek gerekiyor. Kendi çevrenize de bakmak gerekiyor. Ya da dediğim gibi partneriniz, aklınızda biri varsa onun veya hayatınızda biri varsa e, etrafında biri, tüm bunları da hesaba katmak gerekiyor ama bir bütün olarak üçüncü kişi ya da üçüncü enerjilerle alakalı e, hızlı davranmamak ya da böyle hani acele bir takım e, kararlar vermemek gerektiğini ben çok net bir şekilde sizlere aktarabilirim diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha böyle ağır enerjilerde ve üçüncü kişilerle alakalı, üçüncü durumlarla, yani genel anlamda dış dünya, ilişki dışı dünya ile alakalı çok hızlı hareket etmemek, çok büyük savaşlar vermemek ve biraz daha zamana bırakıp stratejik davranmak çok çok mühim diye düşünüyorum. Böyle bir öğüt verme sebebim, hızlı davranırsanız e, olumsuz etki, olumsuz enerjileri kendinize çekebilirsiniz ve ister istemez burada aşk hayatınızla alakalı belki de birçok şey hak etmenize rağmen hak ettiklerinizi yakalayamayabilirsiniz. O yüzden biraz daha böyle e, çok daha yavaş, ağır enerjilerde ilerleyip ben zaten e, mutlu oluyorum. Ben zaten hak ettiğimi ruh eşimle birlikte tam anlamıyla alıyorum ve e, hayatın kontrolünü de artık hani tam anlamıyla elde edecek olduğunuz için bir şeyler konusunda benim ekstra bir şey yapmama gerek yok demelisiniz diye düşünüyorum ki burada e, zaten kılıç dörtlüsü kartı çok net bir şekilde sakin, dingin, e, hiçbir şekilde elinizi sıcak sudan soğuk suya, soğuk sudan sıcak suya sokmadan bekleseniz bile zaten artık sürecin sizin lehinize, sizin istediğiniz gibi işleyecek olduğunu ve bundan sonraki dönemlerin şans enerjisi, bolluk, bereket enerjisi getirecek olduğunu bilmelisiniz diye düşünüyorum. Ve bu anlamda da bence ruh eşiniz net bir şekilde geliyor ve çok mutlu olacaksınız diye de belirtmek istiyorum sevgili ikizler, kova, terazi etkisi taşıyan hava grubu etkili arkadaşlarım.
Hemen şöyle haleti ruhiye kartlarından alacağım. Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaştığınızda farklı destelerden destek isteyebilirsiniz. Emin olun tabii ki yardımcı olurum. Şöyle hemen bir kart alalım. Şans diyorum ya, çok şanslısınız. Çok güzel bir şans elde edeceksiniz. Aşk anlamında belki de şansınızın en yüksek olduğu, en böyle kendinizi huzurlu hissettiğiniz dönemlerin kapınızı çaldığına kendi gözlerinizle tanıklık etme imkanı elde edeceksiniz diye düşünüyorum. Bu yüzden belli şansları iyi kullanmak, bu şansları iyi değerlendirmek, elinizdeki kişiyi, imkanı, durumu kaçırmamak sizlerin elinde çok çok da mühim diye düşünüyorum. Tükenmek, burada dediğim gibi artık bence zaten yeterince olması gerekeni verdiniz. Daha fazla sizlerin en azından kıymetli arkadaşlarım kendinizi yormaya, kendinizi tüketmeye ya da bir şeyler için ekstra çaba, ekstra enerji ortaya koymaya gerek olmadığını bilerek hareket etmeniz, ilerlemeniz ve bir şekilde kendi hayatınıza odaklanmanız, yapmanız gereken ve yapabilecek olduğunuz en hayırlı şey olur diye düşünüyorum sevgili toprak, çok pardon sevgili hava elementi taşıyan arkadaşlarım. Geri çekilmek, yani diyorum ya, birazcık buraya hemen bir kart daha almak istiyorum. Geri çekilip beklerseniz zaten hak ettiğiniz o aşk, hak ettiğiniz o mutluluk size gelecek. Çünkü burada geri çekilmenin üstüne bir kart istedim. Geri çekildiğinizde ne olacak derseniz o karşılıklı etkileşim, o karşılıklı aşk, enerji, potansiyel yükselme sizleri bulacak diye düşünüyorum. E, sevgili e, hava elementi etkili arkadaşlarım, ikizler, kova, terazi arkadaşlarım. Konuşma kartı alacağım. İki tane seçiyorum. İsterseniz e, her ikisine de niyet edebilirsiniz. İsterseniz yalnızca birine niyet edebilirsiniz. Şu şöyle bir numaralı kartımız olsun. Hemen şöyle şu da iki numaralı kartımız olsun. Odaklanalım. Net cümleler inşallah alacağız diye umut ediyorum. Bakalım neler göreceğiz. Bir numarayı seçen e, sevgili ikizler, kova, terazi arkadaşlarım, benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver şeklinde bir mesaj aldık. Ufak tefek şeyler sizlerin de yapması gerekebilir ama esas adımlar siz de göreceksiniz. Tamamen aslında dış e, faktörleri geride bırakmış ve enerjisel anlamda olması gerekeni verebilecek e, partnerler, ex partnerler, yani kısaca karşınızdaki kişilerden gelecek diye düşünüyorum sevgili kıymetli arkadaşlarım. Hemen iki numaralı kartı seçen arkadaşlara baktığım zaman iki numaralı kartın etkisiyle birlikte aramıza üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Cuk oturdu. Üçüncü kişi enerjisini unutmayalım, altını çiziyorum. En kısa zamanda inşallah daha detaylı net tarihli yorumlarda Eftal Tarot Instagram'da görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın diyorum.